Herkese merhaba, yeni bir test videosuyla karşınızdayım. Bu hafta Porsche Taycan 4S inceleyeceğiz. Her zaman olduğu gibi en samimi, en gerçek yorumları sizlerle paylaşacağım. Bu arada her şeyin Türkçesini söylememi isteyen arkadaşlara da bir selam verelim. Taycan 4S testi başlıyor. Bazı otomobiller vardır, sadece görüntüsü spordur. Ama bir Porsche'nin yanındaysanız aslında her şey spordur ve gerçektir. Mesela şu parça, birçok araçta tasarım olarak koyulan benzer parçalar görebilirsiniz ama bir Porsche Taycan 4S'te bunun ismi hava perdesi. Buradan giren hava tekerlekler üzerinden yönlendiriliyor ve aracın aerodinamiği iyileştirilerek yere basma kuvveti artırılıyor. Mesela sadece bir örnek. Aracın ön tarafında aslında Taycan'a özgü bazı detaylar da var. Mesela bu LED Matrix farlar. Bunun fiyatı 72.000 TL. Mesela şu alt tarafta çok güzel bir karbon parça görüyorsunuz. Bu karbon parça spor design paketle birlikte geliyor. Aracın hem yanında hem arkasında da var. Fiyatı 270.000 TL. Ben bu araçla ilgili size birçok detay verirken bazı ekipmanların fiyatlarını da söyleyeceğim. Ama şunun altını çizeyim. Bu söylediğim fiyatlara %60 ÖTV, %18'de KDV ekleyin lütfen. Araca yandan baktığımızda sportifliği artıran önemli detayların başında buradaki karbon parça geliyor. Bildiğiniz üzere spor design paketiyle geliyordu. Size daha önce bahsetmiştim. Bu şıklığı tamamlayan önemli öğelerden biri de yaklaşık 50.000 TL'lik fiyatı olan karbon aynalar. Ve araçta aerodinamiğe pozitif katkı sağlaması açısından kapı kolları gizli olarak tasarlanmış. Anahtarla açtığınızda kapı kolları dışarı doğru çıkıyor. Yan taraftan araca baktığımızda tabii dikkat çeken önemli noktalardan biri de şarj girişi. Şöyle dokunduğunuzda şarj girişi açılıyor. Şimdi bu araçta iki tane şarj girişi var. Biri solda, biri sağda. Biz şu anda soldakinin yanındayız. Soldaki ile sağdakinin arasındaki önemli fark şu. Soldaki AC yani düşük hızdaki şarj için kullanılıyor. Sağdaki ise DC yani yüksek hızdaki şarj için kullanılıyor. Taycan 4S arkadan baktığımda benim için sanki böyle biraz daha büyütülmüş, güçlü görünümlü bir 911 görüyorum arka taraftan. Tabii karbon parçalar burada da kendini gösteriyor, devam ediyor. Arka tarafta başka ne dikkat çekiyor? Artık markanın imzası haline gelmiş kırmızı baştan sona devam eden ışık çizgisi önemli farklardan biri. Ve burada opsiyon olarak sunulan gördüğünüz gibi bir buz mavisi renginde Porsche şeridi var. Bu da opsiyon olarak alınıyor ve fiyatı yaklaşık 23.000 TL. Size arka tarafa gelmişken bagajı da göstereyim.
Şöyle elektrikli bagaj için düğmeye basıyoruz. Açılıyor. Bagajımız bir spor otomobil için gerçekten iyi. 400 litre arka tarafta bagajım var. Ön tarafta başka bir sürpriz saklama alanı da var. Orayı da size göstereyim. Taycan 4S'in ön tarafında da bir saklama alanı var. Burayı isterseniz içeriden açabiliyorsunuz. Ama buradan açmak isterseniz de güzel bir yöntem var. Şöyle. Elinizi ön tarafa sürüyorsunuz. Gördüğünüz gibi açıldı. Burada da yaklaşık 80-85 litre bir saklama alanı var. Küçük bir valiz, çanta ve benzeri eşyalar buraya da konabilir. Geldik Porsche Taycan 4S'in iç mekanına. Şimdi benim için önemli olan hissiyat. Sizden gelen yorumlardan anladığım kadarıyla siz de daha çok benim hissettiklerimi, hani subjektif şeyleri merak ediyorsunuz. Ben de aslında bir inceleme izlerken ben de onu merak ediyorum. Yani sadece katalog verileri değil de sen nasıl hissediyorsun, senin için iyi mi kötü mü onu görmek istiyorum. Dolayısıyla araca bindiğim andan itibaren bence kokpit harika. Niye harika? Şimdi birazdan detayları birlikte konuşacağız ama yani ne kadar dijital olursa olsun koltuğa oturduğunuzda, direksiyonu tuttuğunuzda bir Porsche kokpitine geldiğiniz çok net. Hani dijitallik bazılarınızın kafasında belki soru işareti yaratabilir. Bu eski 911'ler gibi değil mi acaba falan diyebilirsiniz ama yok, o hissiyat var, onu söyleyeyim. Başta nereden var? Lüks ve konforla var. Daha sonra sportiflikle bu desteklenmiş. Mesela koltuklar 18 yönlü ayarlanabiliyor. Adaptif koltuklar, ısıtmalı ve soğutmalı. Bedeli de var tabii ki bunun, 67.000 TL. Hatta koltuğun kafalığında Porsche arması isterseniz onun bedeli de 7.000 TL. Tekrar hatırlatayım. Birçok fiyat veriyorum. Bu fiyatlara önce %60 ÖTV, sonra %18 KDV koyacaksınız. Bunları da unutmayın. Şimdi mesela iç mekanda gördüğünüz gibi boydan boya ekran var. Tamam, 3 parça gibi ama böyle insanın bu ekranlara sarılası geliyor. Şıklığı çok arttırıyor özellikle gece sürüşlerinde. Mesela burada sürücü için ortadaki ekranın aynısı opsiyonel olarak yan taraftaki yolcu için de koyulmuş. Yaklaşık 33.000 liralık bir fiyatı var bu ekranın. Bu aracı alacak olsam, alabilecek olsam bu ekranı hani hiç tereddütsüz içine koydururum diyebilirim. Burada tabii Porsche'nin imzası harika bir saatimiz var. Artık ikonik bir parça bu araç için. Direksiyonun arkasındaki gösterge panelinde sadece gösterge paneli değil, kişiselleştirilebilen bir multimedya ekranı gibi de düşünebilirsiniz bunu. Sağında ve solunda yine kullanılabilir tuşlar da var. Mesela sol tarafta aydınlatma için, sağ tarafta örnek veriyorum şasiyi ayarlayabileceğiniz tuşlar da var. Araçta vites değiştirici hemen direksiyonun sağ tarafında. Aracı parka buradan bir tuş vasıtasıyla alıp araçtan iniyorsunuz. Aracı işte başlatmak ve sonlandırmak için de sol tarafta da bir güç tuşu mevcut.
Aracın içinde önemli detaylardan biri de bir Porsche kullandığınızı hissettiren direksiyon. Size yolda hissiyatından da bahsedeceğim ama görüntü olarak da çok güzel. Belki büyük gibi gözüküyor ama ele çok iyi oturuyor. Kullanımı rahat. Hemen arka tarafında karbon detaylar da var. Isıtmalı bir direksiyon ama ısıtmayı bulamayanlar için göstereyim. Belki arabayı almışsınızdır. Direksiyon ısıtmasını <laughs> bulamamışsınızdır. Şurada gizli bir tuş var direksiyonun altında. <laughs> Benim de elim çarptı. Öyle öğrendim. Buradaki tuştan açıp kapatabiliyorsunuz. Direksiyonun üstünde önemli tuşlardan biri de sürüş modlarını buradan değiştirdiğiniz yuvarlak bir tuş var. Buradan normal, sport, işte süper sport gibi modları alabiliyorsunuz. Araçta o kadar çok anlatılacak şey var ki mesela klimayı açtınız. Araçta havalandırma çalışıyor. Gelen havalandırmanın yönünü benim gibi şuradan sağa sola şu menfezleri çekerek ayarlamaya çalışıyorsanız <laughs> olmaz. <laughs> Bu bizim ilk defa bir Porsche Taycan kullandığımızın göstergesi olur. Çünkü niye? Şöyle araçta iklimlendirme diye bir tuş var. Bu tuşa bastığınızda havalandırmanın yönünü dijital olarak ayarlıyorsunuz. Yani buradan aşağı yukarı ileri geri nereye esmesini istiyorsanız havalandırmanın oraya göre ayarlıyorsunuz. Hatta bunlardan birinin üstüne tıkladığınızda gelen havalandırma rüzgarının şiddetini bile buradan ayarlayabiliyorsunuz. Yani birçok şey ekranlar üzerinden dönüyor evet bu arabada ama özellik çok. Mesela şimdi size aracın modlarıyla, sportifliğiyle ilgili bir şeyler göstereceğim. Bakın şimdi. Şimdi sürüş modlarında Range diye bir mod var. Bu range elektrikli bir otomobilden maksimum menzili almak için tasarlanmış. 110 km hızı geçirmeyen bir mod. Normal var. Normal klasik bir konforlu araba gibi kullanabiliyorsunuz. Sport modu var. Tahmin ettiğiniz gibi evet araç biraz sportifleşiyor. Bir de Sport Plus var. Yani orada tam bir Porsche oluyor diyebiliriz. Bitti mi? Bitmedi. O vapurlardaki bir şeyler satan abiler gibi oldu ama idare edin. Mesela şasinin ayarına geliyorsunuz. Şaside de normal, Sport, Sport Plus ayarı var. Bitti mi? Bitmedi. Şasinin yüksekliği var. Normal bırakabiliyorsunuz. Biraz daha sportif için alçaltabiliyorsunuz. Çok sportif kullanacağım, yere yapışsın diyorsunuz. En alta indirebiliyorsunuz. Alçak diye bir mod var. Yaklaşık işte 9,5-10 milyonu bulan bir aracı araziye sokar mısınız bilmiyorum ama olduya sokuyorsunuz. Hafif araziye gireceksiniz. Biraz işte araç yerden yükselsin dediğinizde şasi yüksekliğini kaldırdığınızda bayağı ciddi oranda aracın yükseldiğini görüyorsunuz. Hafif arazide de rahatlıkla ilerleyebiliyor. Dolayısıyla hani araçta kişiselleştirilebilen çok seçenek var. Bunda sürüş destek sistemleri de öyle. Video çok uzamasın diye anlatmıyorum ama mesela bir de konforla ilgili size bir detay vereyim. Mesela konfor butonuna bastım.
7 tane farklı aydınlatma ışık paketi var araçta. Bu 7 farklı aydınlatmadan birini seçebiliyorsunuz. Bir de en altta mesela dinamik diye bir paket var. Ortam aydınlatması var. Bu dinamik tuşuna bastığınızda renk mesela müziğe göre ayarlanıyor. Mesela burada ortada bir ekran var. Burada klima ayarlarını falan yapıyorsunuz. Biliyorsunuz ben normal tuşlarla bu havalandırma ayarlarını tercih ederim ama bu arabada her şey dijital olduğu için burada klima ayarları da dijital. Burayı, yani klimanın altındaki bölümü bir mousepad olarak kullanabiliyorsunuz. Yani birçok şeyi buradan seçebiliyorsunuz. Hatta mesela radyo seçeceksiniz. Radyo aramaya girdiğinizde burada O yazdığınızda yani bir imza atar gibi O ile başlayan işte şeyler karşınıza çıkıyor. Veya rehberde arama yapacağınız zaman K'ye benzer bir şey yazdığınızda mousepad'le K'ye yakın isimler size sıralanıyor. Yani teknolojinin bütün nimetlerini kullanan bir aracın içindeyiz. Sağ ve sol kapı gözlerinde eşya gözleri mevcut. Burada çok büyük değil belki bu eşya gözleri ama malzeme güzel bir yumuşak malzeme ile kaplanmış. Herhangi bir koyduğunuz bir şey ses yapmıyor. Bu güzel. Size torpidoyu da göstereyim. Torpidonun da iç malzemesi gayet güzel. Kadifemsi bir malzeme var ama çok küçük. Biliyorsunuz adettendir. Böyle malzeme kalitesini kontrol ediyorum, vuruyorum. Ama bu arabada vururken bile korkuyorum. Her şey çok pahalı. Ama tabii malzeme kalitesine bir şey demek hakikaten ayıp olur. Onun üzerinden 12 kalitede bir malzeme var. Çok fazla sert malzeme yok. Yani bazı yerlerde sert malzemeye denk gelseniz bile o bile bastırınca böyle bir kalite, bir yumuşaklık hissi var. Burada bir bardaklığımız, bir tane Porsche logolu özel 1700 TL'lik küllüğümüz, artık çöplük olarak da kullanabilirsiniz bunu. Şurada bir saklama gözümüz var. Benim burada ne duruyor? Cüzdan, kolonyam, 12 volt çıkışımız, 2 tane Type-C'miz ve telefon için kablosuz şarj alanı bu küçük alanın içine saklanmış. Tamam, her şey güzel de peki aracın içinde hiç beğenmediğim bir şey olmadı mı der gibisiniz. Oldu. Çok aradım ama müzik sistemini beğenmedim. Şöyle ki böyle bir otomobilde, böyle bir araçta, böyle bir konfor, böyle bir lüksün içinde çok daha iyi bir müzik sistemi olabilirdi bence. Arka tarafta en çok merak ettiğim konu baş ve diz mesafesiydi. Çünkü aracın yandan baktığımızda gördüğünüz sportif bir tasarım var. Özellikle arka tarafa doğru tavan ciddi anlamda eğiliyor. Bu dışarıdan harika sportif bir görünüm veriyor ama içeride acaba yaşam alanını çok daraltıyor mu diye düşünüyordum. Şimdi ona birlikte bakalım. Bakın boyum artık biliyorsunuzdur yaklaşık 1.90. Bu üst tarafta baş mesafesini böyle 1 santimle falan kurtarıyorum. Hadi maksimum 2 santim diyeyim. Yani 1.90 ve üzeri arka koltukta rahat oturamaz. Kafası başı buraya değmeden. Bu bir. İki, Geldik diz mesafesine. Diz mesafesinde bir problem yaşamıyorum. Bu ön koltuk bana göre ayarlı. Neredeyse gördüğünüz gibi orta direği de geçmiş sırtlık. Onun için diz mesafesinde bir problem yok. Ama mesela ne problem var? Burada oturan yolcu ön tarafı yolu göremiyor. Çünkü harika bir sportif koltuk var. Bu tamamen onu kaplıyor. Beni görüntüsü rahatsız etmiyor ama herkes böyle gitmek istemez. Dolayısıyla yolu görmek isteyen yolcuların şöyle bir sağa sola kayması gerekecek. Neler var arka tarafta? Şimdi havalandırma çıkışları hemen bu orta tarafa yerleştirilmiş. Bu aslında orta konsolun devamı. Orta konsol çok ciddi anlamda geniş, büyük. Bu arka tarafa kadar geliyor. Üst tarafta havalandırma çıkışları var. Alt tarafta da ayarları yapabileceğiniz dijital bir ekran var. Yine ön tarafta olduğu gibi havalandırmanın yönünü dijital ekran üzerinden seçip belirleyebiliyorsunuz. Hemen koltuk altında iki tane Type-C'miz mevcut. Burayla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bu araçta iki kişi rahatlıkla seyahat edebilir. Ama üçüncü kişiye yer yok. Neden? Gördüğünüz gibi orta konsol çok büyük, tünel çok yüksek. Burada herhangi bir yetişkinin buraya ayak koyma şansı zaten yok. Belki kısa seyahatler için küçük bir çocuk diyebiliriz ama iki yetişkin Taycan 4S'in arka tarafında seyahat edebiliyor. Koltukların rahatlığından da size biraz bahsedeyim. Tabii ki ön taraf kadar rahat değiliz burada. Koltuklarda biraz daha şöyle yukarıya doğru devam etse, bir baldır desteği olsa daha iyi olabilirdi. Ama yine de fena değil. Koltuk kafalıkları bana küçük gelmişti. Ama böyle yolda denedim birkaç defa arkadaşlar kullanırken. Fena değil. Onlar da hani kafaya oturabiliyor. Bir problem yaşamıyorum. Arka tarafta genel anlamda bir problem yok ama spor, hatta böyle bir kupe otomobilin arka tarafında oturuyormuşsunuz hissi var. Bunu da söylemek gerekiyor. Buradaki hissiyatı belki değiştiren önemli parçaların başında da açılmayan ama panoramik bir görünüm sağlayan, aracın içini de ferahlatan panoramik cam tavanı da söylemeden geçmeyelim. Porsche Taycan 4S Performans Battery ve Performans Battery Plus adında iki farklı batarya paketiyle sunuluyor. Performans bataryada aracın gücü 530 beygir, menzili ise 407 kilometre. Bizim kullandığımız araçta ise opsiyon olarak sunulan yaklaşık 215.000 TL değerindeki Performans Battery Plus bulunuyor. Buradaki fark ne? Diğer araçtan yaklaşık 40 beygir daha güçlü bir araç kullanıyoruz. Aracımızın gücü 571 beygir. Menzile de bu paketin pozitif katkısı var. Menzilimizde ortalama 465 kilometre diyebiliriz. İki versiyonda da 0-100 hızlanması aynı. 0'dan 100'e araç 4 saniyede ulaşıyor. Maksimum hız ise 250'ye sabitlenmiş durumda.
Gelelim aracın hissiyatına. Şimdi şu bir gerçek, araç çok dikkat çekiyor. Hem evet pahalı, lüks ama her Porsche dikkat çeker. Hani bunu kabul etmemiz gerekiyor. Bu araçta bence dikkat çeken önemli noktalardan biri de aracın rengi. Buz grisi rengi gerçekten araca çok yakışmış. Bunu belirteyim. Hissiyat olarak şu çok önemli. Bir Porsche kullanmak gerçekten insana özel hissettiriyor. Yani bunu hem kendi iç hissiyatım olarak söylüyorum hem de insanların gerçekten bakışlarından. Çünkü araç ciddi bir prestij sembolü. Yani bu çok açık. İnsanların gözünde markanın saygınlığı çok büyük. Ben şu modeli daha fazla seviyorum falan diyen çıkacaktır mutlaka. Ama hani bir Porsche amblemi logosu görüldüğünde insanların suratında o tabiri caizse küçük gülümsemeleri yakalayabiliyorsunuz. Bu tabii size kendinizi özel hissettiriyor. Biliyorsunuz elektrikli araçlar çok güçlü araçlar, çok kuvvetli araçlar. Çünkü gaza her yüklendiğinizde gücü her saniye aynı şekilde alıyorsunuz. Aynı torku alabiliyorsunuz. Dolayısıyla size maksimum gücü her saniye sunuyor. Bir Porsche direksiyonunda olduğunuz zaman bunu daha fazla hissediyorsunuz. Yani gaz pedalına bastığında çok net tepkiler alıyorsunuz. Aslında elektrikli otomobilde biliyorsunuz gaz pedalı da denmemesi gerekiyor ama alışkanlık diyelim. İzleyicilerin de alışkanlığı, bizim de alışkanlığımız. Hani güç pedalına yüklendiğimizde viraj falan fark etmez. Bakın. Yani 110'la dönüyorum ama en ufak bir tedirginlik yaratmıyor. Dolayısıyla bu aslında iki şey gösteriyor. Bir, bir Porsche'nin içindesiniz. İki, yere çok sağlam basan bir aracın içindesiniz. Biraz önce size iç mekanı anlatırken hani aracın özelliklerinden, işte süspansiyon sisteminden, şasisinin ayarlarından hepsinden bahsetmiştim. Çok tekrar düşmek istemiyorum ama hani şu menünün içinde istediğiniz seçip istediğiniz şekilde yolculuk yapabiliyorsunuz. Bu gerçekten önemli. Hani sürüş modunu belki her arabada seçebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki ya şu modelde de konfor modu var, spor modu var. Ama örnek veriyorum işte şasinin normal mi, sport mu, sport plus mı olacağını, şasinin yüksekliğini ya dolayısıyla aracın yüksekliğini her araçta ayarlayamazsınız. Hele ki böyle sportif, böyle premium, böyle bir elektrikli araçta bu ayarları yaptığınızda çok ciddi anlamda kişiselleştirmiş hissediyorsunuz. Çünkü kişiselleştirme sadece rengi, boyayı kişiselleştirme değil, bu araçta sürüş keyfini kişiselleştiriyorsunuz. Bu cidden önemli bir detay.
Bildiğiniz gibi elektrikli arabalar çok sessiz. Ama ben de bir Porsche kullanıyorum, biraz daha hissetmek istiyorum derseniz şöyle elektronik olarak bir yardım almanız gerekiyor. Menüden elektrikli spor araba sesini açıyorum. Arabanın sesi anında değişiyor. Biraz aslında buna araba sesi demek de haksızlık olur. Böyle bir flapleri açan bir Boeing, bir Airbus da diyebiliriz. İnanılmaz güzel bir ses ve tat veriyor. Böyle spor bir otomobilde evet hızlanmak çok önemli. Güç pedalına yüklendiniz mi hani bütün gücü alabiliyorsunuz. Tamam, burada anlaştık. Ama en önemli konulardan biri de aracın durması. Frene bastığınızda sizi tedirgin etmemesi gerekiyor. İşte Porsche'nin farkı da belki burada ortaya çıkıyor. Yüksek hızlarda da ani hızlanmaları sonlandırdığınızda da fren pedalına bastığınızda çok net tepkiler alıyorsunuz. En ufak bir tereddütünüz olmuyor. Belli bir süre sonra alıştıktan sonra şunu demeye başlıyorsunuz. Ben her türlü dururum demeye başlıyorsunuz. Tabii ki doğru mesafeyi ayarlamak koşuluyla herhangi bir tereddütünüzün olmasına neden yok. Gerçek bir Porsche kullandığınızı her saniye hissediyorsunuz. Aracın şarj süresinden de size biraz bahsedeyim. Araçta net 83.7 kWh'lik bir batarya bulunuyor. Mesela aracı 50 kW'a kadar yükleme yapabilen bir orta hızlı şarj istasyonuna götürdünüz. Araçta 100 kilometrelik bir menzil için ortalama 28 dakikalık bir şarja ihtiyaç duyuluyor. Ama daha hızlı yükleme yapabilen bir hızlı şarj istasyonuna gittiniz. Buna Porsche servislerindeki o hızlı DC şarj istasyonları da dahil. Oralarda 100 kilometrelik menzil için ortalama 5-5,5 dakikalık şarj yeterli oluyor. Aracın bataryasını %5'ten %80'e de bu hızlı şarj istasyonlarında ortalama 22-23 dakikada getirebiliyorsunuz. Her elektrikli otomobilde olduğu gibi şarj istasyonunun yükleme kapasitesine göre aracın şarj süresi de değişiyor. Bu araçta tabii diğer birçok elektrikli arabada olduğu gibi 400 voltluk değil 800 voltluk bir elektrik yükleme kapasitesi olduğu için hem daha iyi bir menzil hem de daha iyi bir güç sağlandığını da belirteyim. Aracın ortalama tüketim değeri de katalog verisi 20 ile 25 kWh arasında. Bizim ortalama yakaladığımız değer ise 25 kWh. Aracın sürüş destek sistemleri de gayet iyi çalışıyor. Mesela şerit takip asistanı, aktif şerit takibi, bunların hepsi çok iyi çalışıyor. Birçok araçta var ama şeritte tutamıyor, tuttuğu zaman içeride kalmanızı sağlayamıyor veya sağ sol çok yapıyor. Bu çok konforlu. Gördüğünüz gibi şu anda bozuk bir yolda kendisi rahatlıkla aracın yol alabiliyor. Virajları rahatlıkla dönüyor. Çok sert değil. İki çizginin ortasına rahatlıkla aracı oturtuyor. Bunlar tabii önemli özellikler. Bakın şimdi mesela sağa doğru bir virajımız var. Bu sağa doğru virajı kendisi dönsün.
Hızım yaklaşık 80 km/saat. Gördüğünüz gibi virajın açısını yavaş yavaş da olsa kendisi ayarlayabiliyor. Sadece her araçta olduğu gibi arada bir direksiyona dokun, burada mısın diye bana soruyor. Sürüş esnasında direksiyonun hassasiyeti de çok iyi. Tabii sizin modunuza göre, yani spor mu kullanıyorsunuz, normal mi kullanıyorsunuz, ona göre direksiyon da kendini şekillendiriyor. Dolayısıyla çok net tepkiler aldığınız rahat bir kullanımı var. Onun haricinde araçta böyle baktığımda etraf gayet ferah, aydınlık. Sadece sağa sola yanaşırken sağ ve solu görmekte, yani özellikle bu tampon tarafını, araç çünkü çok geniş, tampon tarafını görmekte bazen zorlanıyorsunuz. Onu da tabii böyle göz yardımıyla değil, Allah'tan buraya hemen sistemi koymuşlar. Çevre görüş kamera sistemi var. Aracı 360 derece rahatlıkla çevirip görebiliyorsunuz. O sistem olmasaydı evet yanaşırken falan biraz zorlanabilirdiniz. Ama olduğu için herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. Biz şu anda TEM'e çıktık. Bunu özellikle yaptık. Neden? Evet, genellikle elektrikli araçları şehir içinde kullanıyoruz ama böyle hızlı spor bir markanın ürettiği elektrikli otomobili aslında her yolda denemek istedik. Hem hızını hem yol sesini nasıl alıyor içeri, TEM'de bu rüzgar gürültüsünü içeri alır mıyız? Bunları ölçelim. Hem de menzile bir de gerçekçi bir yaklaşımla bakalım istedik. Dolayısıyla şu anda TEM'deyiz. Aslında bir tık tırtıklı ve bozuk asfalttayız. Yani sessiz bir asfaltta değiliz. Ona rağmen aracın içinde hani sportifliğin haricinde kulağınızı tırmalayan bir trim sesi, herhangi bir parça sesi veya işte ekstra bir lastik gürültüsü ki 21 inçin üstünde ilerliyoruz. 21 inçlik jantlar ve lastiklerle ilerliyoruz. Yani kulağınızı rahatsız edecek, sizi rahatsız edecek en ufak bir ses yok. İşte bu 75 yıllık bir tecrübenin ürünü diyebilirim. Genel olarak beğendiğim Taycan 4S'in gelelim fiyatına. Aracın fiyatı 3 milyon TL desem <laughs> ne dersiniz? Çok güzel olurdu değil mi? Vergisiz fiyatı gerçekten 3 milyon TL. Ama araçta yok yok bir sürü opsiyon var. Yani verginin üstüne bir de bir o kadar da opsiyon koyulmuş. Araçta yaklaşık 3,5-4 milyon TL'ye yaklaşan opsiyon var. Hani ilanlarda görürüz ya gırtlak dolu diye. Bu artık gırtlağın da ötesinde bir doluluk. Neredeyse markada olan bütün opsiyonlar bu aracın üstünde toplanmış diyebilirim. 3 milyon TL çıplak fiyatın üzerine vergiler geliyor, opsiyonlar geliyor ve aracın fiyatı 9,5 milyon TL'ye çıkıyor.
Ve bu 9,5 milyon TL'lik fiyatta şunun altını çizeyim, %60 ÖTV var. Yani bunu şunun için söylüyorum. Bu dolulukta bir aracın benzinli veya dizel olduğunda fiyatının nereye çıkacağını hesaplamak dahi istemiyorum. Bu nedenle 9,5 milyonu olan değerli izleyicilerim için Taycan 4S'i gönül rahatlığıyla önerebilirim. Porsche Taycan 4S testimizin sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hem bundan sonra kanalımızda görmek istediğiniz test sürüşleriyle ilgili hem de araç ve video ile ilgili yorumlarınızı videonun altına bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki test sürüşünde görüşünceye dek selamlar, sevgiler.